Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta gördüğünüz gibi yani bu videomuz annem yani bize gelmiş olacak ve videomuza geçelim. Ah, bebeğim uyandın mı? İyi, ben seni yerim. Bezini değiştirmem gerek. Pislenmiş ya. Tüh. Şöyle. Nerede bu ya, bu değil. Heh. Şuradan bezini değiştirelim şöyle. Allah, alamadım. Şöyle. Piş, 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 piş. Değiştirdim. Bunu çöpe atarız. Burada dursun şimdilik bu da. Ay tatlım benim. İyi, ben seni yerim. Işıkların hepsini yakmayalım da uyanmasınlar. Tamam. Pis pis. Piş, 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 piş. E, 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 e. Piş, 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 piş. Ay, çok tatlı uyuyorlar. İyi geceler tatlışlarım. Ve sabah olur. <clears throat> Ay, ne çabuk sabah oldu ya. Çok yorgunum. Bir de akşam uyandınız. Dur. Aman bir şey olmaz. Ne giysem? Bugün dışarıya çıkabilirim. Şimdilik bana giyeyim. Yok ya, rahat bir şey giyeceğim. Bu iyi. Bir de <laughs> mükemmel. Şimdi birazcık makyaj yapalım. Ay, bunu buraya koymuş. Bu burada dursun. Makyaj yapmayayım ya. Bugün sade olacağım. Sadece bunu sıkacağım. Bir de güneş kremimi süreceğim sabah. Saçım bozulmasın. Yüzüme de süreyim. Hop, ellerimi süreyim. Of, çok yorgunum ya. <clears throat> Pufu. Pufu. Aa, çok tatlısın. İkiniz de çok tatlısınız. Hatta üçünüz. Hadi siz burada oturun. Tatlı tatlı. Sonra gideceğiz zaten aşağı. Aşkım. Aa, sabah mı oldu? Evet. Ben işe gideceğim. Geç kaldım. Yok, bugün pazar ya. Ha doğru. Bugün yok iş. O zaman rahat bir şeyler giyeyim. Bu nasıl? Mük. Bu iyi. <coughs> Ben telefonumu alayım. Benim telefonum nerede? Sanırım burada. Bir dakika. Şurada. Evet. Evet, burada Allah. Hadi aşağı inelim. Bebeklerin arabasını alalım. Ay çok üzgünüm bibişkolar. Sizi uyandırdık ama. Kike ka kaka. Ay siz ne kadar tatlısınız. Allah şöyle. Siz de gelin. Ailecek gidelim. Bunu da alalım mı bibişlere? <clears throat> Aşağı indiğimizde görüşürüz. Evet, geldik. Ben aşağı iniyorum. Tamam. Bebeğimize ben çocukları uyandırayım. Tamam, sen şöyle dursun telefon. <clears throat> Gittiler galiba. Evet, inmişler. Ha, sen niye inmedin? <clears throat> Oraya. Ay oraya dedim ya. <clears throat> Ay sen çok tatlısın. Hadi in aşağı. Hadi burada bekle, fark etmiyor. Kızım hadi uyan. Anne ya. Uyanmak istemiyorum. Hı. Ne var? Uyanman gerekiyor. Ya ama ya tamam. Üstümü giyineceğim. Tamam. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bazı yerler boş. Çünkü daha yeni taşındık. Oğlum hadi uyan. Anne çok uykum var. Hadi uyan. Of tamam. Üf. Her gelen de bana cilve yapıyor ya. Allah Allah. Ne giyeyim, dışarıya soğuk mu? Birazcık. O zaman ben montumu önce şunu giyeyim. Ondan sonra montumu giyeyim. Hop şöyle. Bir de montu giyeyim üstüme bir dakika. Ay anne ya. Hop tamam, montumu da giydim. Tamam. Anne ben asansörde bekleyeyim mi yoksa burada bekleyeceğim ben? Tamam. Ben ne giysem bugün? Siyah bir şeyler giyeceğim. Rahat bir şey giymek istemiyorum. Ama bu da kısa, soğuk dışarısı. O yüzden ne giysem, yeşil giysem olur galiba. Annem de yeşil giymiş. Nasıl olsa yeşil yeşil çok iyi. Ya da ben değiştireceğim anne üstümü. Tamam oğlum. Bunu giyeceğim. Ailecek yeşil olalım. Hı. Tamam. <clears throat> Kızım hadi uyan. Anne bir dakika, 5 dakika bekle. Kızım hadi. Anne ya. İki. Anne, tamam. Bak gel aşağı ona göre. Hazır mısınız siz? Ben hazırım. Ben de. Şöyle. Biz burada bekliyoruz. Tamam bekleyin. Ben de yeşil bir şey giyeyim. Bu nasıl? Anne bir gelsene. Tamam bir dakika. Oldu. Anne şey benim üstümdekini sen giy, ben de senin üstündekini. Tamam olur. Bir dakika arkadaşlar. Oldu mu? Bence oldu. Hadi gidelim o zaman. Anne bir dakika, ben şu tokayı taksam mı? Takmayayım ya da kötü gözüktü. <clears throat> Anne bir arıyor. Alo? Kimsiniz? Yavrum benim ya. Annen. He tamam. Ne oldu anne? Yavrum biz müsaitsen size gelelim mi? Olur anne. Tamam geliyoruz annem. Tamam anne. Tamam anne. Tamam yavrum geliyoruz ha ona göre. Tamam anne bir dakika birisi arıyor. Tamam kapatıyorum yavrum. Tamam anne. Alo kimsiniz? Ben oğlumun annesiyim. He tamam. Geleyim mi yanınıza? İstiyorsan gel. Annem de gelecek bugün. Tamam kaynana kaynana oturak. Tamam o zaman. Tamam kapatayım. Tamam kapat. Zaten benim de işim var. Tamam yavrum. Bak iyi bak çocuklara, kendine falan. Yavruma da bak bak. Tamam annem. Kapatıyorum hadi. Tamam bye. Ha yüzüme kapat işte ya. Aman kapatsın zaten. Hadi gidelim. İnelim aşağı. Ay. <clears throat> Aşağıda görüşürüz. <clears throat> Kızım telefonu alıp gelmişsin. Evet anne. <clears throat> Ay sesim gidiyor ya. Evet öyle olabiliyor. Kocam. Efendim. Şey annem gel bize geliyor. İkimizin annesi de. Evet. Bu şuraya koysan telefonu. Tamam. Nasıl yapacağız? Bilmiyorum valla. <clears throat> O zaman ben yemek hazırlayayım. Öğlene doğru gelirler galiba. Çocuklar siz oturun. Oreo, Puffy. Ne yapıyorsunuz? <clears throat> Şey bebekleri buraya oturtalım Allah. Pardon.
Allah, bir sıkıntı oldu arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bunları buraya koydum anne. Tamam kızım. Bu arada yanlış anlamayın, 4 tane neden koyduk biliyor musunuz? Çocuklar buraya oturuyor. Biz de oraya oturuyoruz. Ama sandalye getireceğiz. Yani ekstra 2 tane daha, yani 3 tane daha alacağız. Evet. Şimdi ne yapalım anne? Oha, ne oldu buraya lan? Lan? Arkadaşlar buraya ne oldu? Lan buraya ne oldu? Bir dakika geliyorum. Üf, şu şarkıdan bıktım ya. Bütün oyuncular dışarıda şarkıyla geziyor. Evet anne ya, kulaklarımız ağrıdı artık. Evet. Aman neyse, yemeklerimizi yapalım. <clears throat> Öf, çok rahatsız oluyorum şu şarkıdan. Ben de. <clears throat> Evet, şimdi buradan bir tane tava alalım. Bunu. Bu. Sor bakayım ne istiyorlar. Tamam, sorayım. Ne istiyorsunuz? Ne istersek? Annem hamburger yapar mı? Hamburger, ben de istiyorum o zaman. Tamam, ben de. Tamam. Herkes hamburger istiyor. Tamam o zaman. Bunun işimiz yok. Evet anne, yok. Şöyle koyayım. Hamburger için ekmek lazım. Ben alıp geleyim. Kart yukarıda ona göre. Ha. Tamam anne. <clears throat> Hop geldim. Anne. Efendim kızım. Şey bu arada kızım. Şu normal bakkal kartı. Diğerleri de alışveriş kartları falan işte. Tamam anne. <clears throat> Ben gidiyorum o zaman. Tamam kızım. Ding dong. Ding dong. Ne oluyor ya? Anne kapı çalıyor. Kızım belki babaannem gelmiştir. Tamam bakayım.
Aa. Kimsiniz? Kuzucuğum yavrum. Kızım. Babaanne. Anneanne. Azizim. Yavrucuğum, sen ne kadar büyümüşsün yavrum. Büyüdüm de. Dur şuradan bir ısırık alayım. Babaanne cidden. Ay benim kuzusuyum. Benim kuzusim. Tamam ya, ben bakkala gidiyorum ona göre. Tamam bak çabuk gel kızışım. Kuzusun. Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Kuzum diyorlar. Yani. Kuzum, kuzum, kuzum benim canım kuzum. Muah, muah, muah. Hadi ben gidiyorum ona göre. Oy yavrularım, ne yapıyorsunuz? Babaanne, anneanne. Siz mi geldiniz? Biz geldik tabii yavruşum. Ay ben sizin yerim. Aa, babaanne. Anneanne. Anneanne diyen dillerini yerim ben. Babaanne, babaanne diyen dillerini yerim ben. Buyurun buyurun geçin. Tamam. Oğlum nasılsın? Vallahi iyiyim anne. Oğlum benim, canım oğlum. Aslan oğlum benim. <clears throat> İşler nasıl gidiyor oğlum? Çok yormuyorlar değil mi oğlum? Yoruyorlarsa bak söyle, valla çatı başından gelirim aşağı. Söyle. Tamam, bir şey yok. Baba. Baba. Televizyonu çizgi film açar mısın? Kuzularımı aç yavrum. Tamam açayım babaanne. Şu hangisiydi? Hangisiydi? Bilmiyorum baba. Kırmızı olan mı? Karpuz video filmi var ya. Bir dakika. Buydu. Evet, çok eğlenceli. Ama bu değil ya. Babaannemgilin sevdiği bir tane vardı ya, onu açalım. Tamam kızım. Budur. Evet bu. Öf, bu kadını çok seviyorum ben. Çok yaralı.
E tamam. Açtım. Üf, nerede kaldı kızım ya? Din don. Ha geldi. Din don. Din don. Ayol geldim. Aa. <laughs> Şöyle açayım. Ya kızım. <laughs> Anne geldim, şeyden aldım. Hani o yeşil market yani <clears throat> Yeşilay marketi var ya. Evet. Oradan aldım. Bu arada Yeşilay dediğim marketin ismi. Yanlış anlamayın. İyi. Orayı da iyi. Et var zaten. Onu yapayım ben, ver. Tamam anne, bende kişi var mı? Şey, çocuklara bak. Yani normal olarak yok. Tamam. Şimdi sen şey yap ya da ben bu ekmekleri ısıtıp da koyduğumda daha iyi oluyor. Isıt. Tamam anne, ben ısıtayım. Yap şunu koyalım. Isıtacağım değil mi? Evet. Tamam, bu ısınsın. Oldu mu anne? Evet, çok iyi mük. Evet, nasıl olmuş mük. Evet anne, çok güzel oldu. Buyurun. O aslan kızım benim. Ne yaptın kızım benim? Anne bunu yaptık vallahi. O kızım, doktormuşsun sofrayı. Vallahi kızım benim. Oğlum ya, hanım almışız ha. Tabii, ne demek. Allah oğlum, bu hanımı hiçbir yerde bulamazsın. Ben zaten zor buldum. Yani. Oğlum ha, çok müh. Vallahi. İyi yaptın kızım. Anne ne demek? Saçlarımız da grileşti gari. Ne yapacağız gari? Hadi çocuklar, siz içeride oturun. Yiyin, biz de burada yiyeceğiz. Film de çok iyi.
Evet. Biz yiyelim hadi. Anne bebeklere yedirdin mi? Evet yedirdim. Bir dakika. Vallahi çok güzel. Evet abla. Çok güzel yapmışsınız. Ben de beğendim. Çok iyi abla. Evet. Vallahi çabucak bitti. Evet. Mük. Hı. Aşırı güzel oğlum. Vallahi bu hanım hiç yerde bulunmaz. Kız bu içeceği nasıl yaptın sen? Mük. Anneciğim içine şey ezdim ezdim. Ondan sonra çileği ezdim ezdim. Ondan sonra içine buz kattım. Süt kattım bir de çileğin içine. Ondan sonra dondurucuya bıraktım. Böyle oldu anne. Oğlum. Vallahi. Hayatımda böyle bir hanım görmedim. Hanım hanım. Hanım hanım. Öyle. <clears throat> İçeceklerinizi alın. Bak şöyle. Ben de alayım. Mis gibi vallahi. Evet. <clears throat> Ben bir tane donut alayım. Yiyecek misiniz donut? Donut mu, donut mu ne? Yemeyeceğim. Ben şundan yiyeceğim. O nedir? Bok çuvalına benziyor. Tövbe estağfurullah. Bu mu çikolatalı süt? Tamam ver bakayım onu. Ver bana. Evet. Ulan höst. Mis gibi. Baldan akıyor. Tövbe estağfurullah.
Sakin ol. <clears throat> Ay mis gibi. <clears throat> Allah. Evet arkadaşlar, spot moduna geçelim. Böyle izliyorsunuz ama beğenmiyorsunuz. Vallahi çok üzülüyorum. Yani tamam izliyorsunuz. Mesela belki gülüp eğleniyorsunuz ama izlediğinizde hiç abone olmuyorsunuz. O kadar yani video çekiyorum, emek veriyorum ama karşılığını alamıyorum. Doğru değil mi? Evet. Yani ne bileyim. Mesela diyelim başka bir YouTuber'a izliyorsunuz. Beğeni atıyorsunuz, patlatıyorsunuz beğenisini. Ondan sonra geliyorsunuz. Hiçbir şey olmamış gibi benimkini izliyorsunuz. Ya tamam izleyebilirsiniz ama abone olmuyorsunuz. Diğer YouTuber'lar gibi neden benim de abonem çok değil? Ondan sonra gidiyorsunuz, laf ediyorsunuz. Şu şöyle olmuş, şu böyle olmuş. <clears throat> Lütfen abone olun. Lütfen. Öbürkü gibi neden çekeyim ki ben bu videoyu? İstediğimi yaparım. <clears throat> Ve kamu spotu bitmiştir. <clears throat> Vay kızım, sen kimle konuştun az önce? Boş ver. <clears throat> Oy. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada sizlere ne dememi istiyorsanız söyleyin. <laughs> Ona göre yani şey yapayım. Doğru. Yani ne diyeyim mesela, kuzularım <laughs> olmaz.
Ballarım mesela olabilir. Canlarım. Buldum. Canlarım, videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı. Evet canlarım, artık sizlere her zaman canlarım diyeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.